Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Çok da güzel bir yerde başladık bu arada. Arkadaşlar ee, geçen seri maalesef sonlandı. Hani size çektim dört, dördüncü bölüm en son bölüm oldu. Çünkü ee, orada ağaç yok, bir şey yoktu. Kumsal bölgeydi. Ben de yeni bir seriye başladım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başlayacağız hemen. O akasya fidanı, kaktüs, elma süper oldu. Evet hemen baltamızı elimize alak. Evet çok yani uzun olabilir mi bilmiyorum ama evimi kuştan yapacağım arkadaşlar. Hemen dadanalım arkadaşlar. Evimizi yapalım. Koyun da gerek arkadaşlar. Yani ilk bölümden bayağı bir şey yapmayı planlıyorum. Evet. Umarım beğenirsiniz videomu. Madene de ineceğiz ama o biraz sonra derken kardeş daha yeni girdik oyuna, ne gecesi? Abo nana yedik. Vallahi nana yedik. Oyuna daha yeni girdik. Şey oluyor ya. Hemen şey oluyor. Hemen akşam oluyor yani. Böyle bir adaletsizlik olur mu ya? Evet arkadaşlar. Şunları alalım. Bakalım kaç odun olmuş. Oo, elli altı adet. Hmm. Devam devam devam. Evimi hemen yapmam lazım. Hemen. Bura, burada hayvanlar da var. Süper. Süper. Hayır. Manyak evde, manyak yerde başladık arkadaşlar. Manyak bir yerde başladık. Yani her şey var. Bay-, bayağı bereketli duruyor burası. Evet. Merhaba ya. Seni birazdan besleyeceğim. Neyse. Arkadaşlar şunu da gazlayayım. Eve başlayayım. Artık ne olursa. Evet. Arkadaşlar madeni biraz sonra ineceğiz. Yani bu bölüm inmeyeceğiz tabii ki. Bu bölüm evi yapabilirsek şu, şükredeceğim de. Ya daşlık bölgeyi sevmiyorum ama şu madenleri seviyorum mesela. Kömür, baştan kömür olması çok güzel oluyor. Evet elli iki adet daha süper. Evet. dört mü? Allah Allah, altmış dörtlük mü oluyor ya? Neyse bilmiyorum. Oo, bir altmış dörtlük bir de kırklık var. Yapar mıyız ya? Şöyle beşe beş bir yer yapayım. Yok. yediye yedi bir yer yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de şuraya koyak. yedi. Ondan sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi yedi miydi? altı altı mıydı? Unuttum mesela. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediymiş. Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle evimizi yapmaya devam ediyoruz. İnşallah beğenirsiniz videomu. Evet. Evin taslağı böyle arkadaşlar. Kapı da böyle. Şöyle yapalım. Yani bayağı bir şey yapmaya çalışacağım bu bölümde. Köy bulabilirsek köyde yerleşiriz aslında da. Şimdilik dursun. Bak hep de kar, karasal bölgede yaşıyoruz ya. Hep taş. Yani bir Allah'ın kulu yok. Yani ne yaş nasıl yaşayacağım bilmiyorum. Arkadaşlar düşündüğümden fazla o, odun harcamadık. Yani çok az odun harcadık. Evet. Şöyle yapalım. Arkadaşlar hemen yapmalıyız. Zombiler gelirse nana yeriz. Evet. Güzel olmadı mı ya? Bir de şuralara odun koyak. Buralar tipsiz durmasın. Evet. Benim klasik ev. <laughs> Yani en en becerebildiğim ev stilleri derken odun yetmeyecek galiba. İnşallah yeter arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir ev yapalım da. Gece ne öreceğiz ya? Gece sıkıntı arkadaşlar maalesef. Gece mi oluyor? Nerede güneş? Ha, tepedeymiş daha. Güzel. Ee, şey bulursak hayvan bulmamız gerek. Ee, tavuk var da onu besleyeceğim arkadaşlar. Şu meşaleler bize önemli. Bu meşaleleri almamız lazım. Evet. Al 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 al. Tavuk bir çekilirsen sevinirim. Heh. Dört tane meşaleyi aldık. Hava da kararıyor ya. Hayır. Anam daha şey yapacağız. Daha neler yapmadık ya bu. Nana yedik arkadaşlar. Arkadaşlar uzun olacak diyorduk da herhalde bölüm kısa olacak maalesef. Çünkü video dışında benim koyun bulmam lazım. Şöyle. Arkadaşlar hemen şöyle şöyle. Heh. Hemen benim bir eşya masası yaptım. Eşya yapma masası. Bir de kılıç yapalım kendimize. Aa, dur. Şey varmış ya. Hı. Sticks varmış arkadaşlar. Hemen yaptım. Meşalelerle de evimi yapacağım arkadaşlar. Yani yapacağım derken şöyle aydınlatalım. Aa, daha kapı yapmadım. Özür arkadaşlar. Gerçekten kapıyı unuttum. Hemen bir huş kapımızı da yapalım.
Evet. Üç tane de kapımız oldu ve kapımızı da koyduk. Evet, dışarı çıkalım şimdi hayvan aramaya. Uuu, inek. Ya nasıl bir bereketli yerdeyiz ya. İnek buldum. Daha ilkten inek. Süper oldu da. İnşallah koyun vardır ya. Şu tepelere gideceğim de güneş de yok. İnşallah akşam olmaz şimdi. Şu an akşam olma sırası değil arkadaşlar maalesef. Yün bulmamız lazım. Ya yün de yok ki burada. Arkadaşlar maalesef herhalde. Bir dakika. Bir. Bir tavuk, iki tavuk. Arkadaşlar iki tane tavuk var. Tohum var mı? Var. Güzel oldu. Arkadaşlar bak bakalım yedi dakika olmuş daha. Yani devam etmek istiyorum da. Güneş de batıyor. Hemen şu kömürleri alalım. Hemen şu kömürleri alalım arkadaşlar. Şöyle. Burada çit de yapmam lazım. Dur. Bu kömürleri biz sonra alalım. Şu an şu tavukları çiftleştirmek istiyorum. Çit yapmam lazım. Çit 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 çabuk. Çabuk çit. Çabuk çit. Çit lazım bize çit. Aman da çit. Çit nasıl yapılıyordu ya? Unuttum bir ara. Hı. Arkadaşlar kaç tane çit olduğunu göremedim ama bayağı az çit oldu. Bakalım. Ya altı tane çit ne ya? Odun toplamamız lazım. bir, iki, üç, dört. Böyle olur ya, bir şey olmaz. bir, iki. Arkadaşlar odun kasmamız lazım. Ama bir yandan da gece oluyor. Maalesef nana <laughs> yemedik. Yani ağaç kasmamız lazım. Şu ağacı kırdık mı belki olabilir. İyi olabilir bizim için. Arkadaşlar bu ağacı kırsak bence çitimizi bayağı bir yapacağız. Yani Allah verdi ne kesebilirsek keseceğiz arkadaşlar. Bugün dayanmak için geldim. Yani ölsem seri biter yani. Evi de bulamam. Büyük ihtimalle ölsem. Arkadaşlar bunları kıralım. Bir de e, çit yapalım güzelcenek. Yani ilkten hayvancılığa girdik. Ben de nasıl bir kafaysa ya. Evet bu kadar yeter. on üç tane. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Oo. Vardır. Tamam. Güneş batmadan hemen şunları tahtaya çevirelim. Baya bir tahta olur. Evet elli iki tahta. Ha maşallah. Şöyle. Baya bir sticks yapacağız. Evet. Uuu, otuz üç tane. otuz üç tane. Oo, gece oluyor. Hayır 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 hayır. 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 Olamaz olamaz olamaz.
Ha, çit kapısı yapmayı unuttuk. Çok aferin bize. Çit kapısı yapmayı unuttum. Çok güzel değil mi? Neyse. Hele ki şeyimiz var. Onu da akasyadan yaparız. Dur. Daha varmış bizim. Evet. Meşe, ha meşeden yaptık, özür. Meşeden yaptık. Yaptık meşeden de. Hemen şunu koyup videoyu bitirmem lazım arkadaşlar. Çünkü gece oldu. Evet. Böyle bir ev yaptık. Daha penceresi yok. Kum bulabilirsem yapacağım. Ama bulurum. Arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? on dakika beş saniye. Ee, şey... Oo, koyun! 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 Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar öbür bölümde görüşmek üzere ve bay bay.